Bir misafirimiz var çocuklar. Misafir dediysen bugünlük.
Yamaç.
Yarın ailemizden biri.
Oğlum. Oğlum. Oğlum.
E hadi sarılın bakalım amcanıza.
Gidelim buralardan.
Nereden çıktı şimdi o?
Benim son umudum kardeşimdi. Yamaç'tı. Baksana ben onu da kaybetmişim. Burada durmanın bir manası yok ki.
Burası hiç bildiğin gibi değil abla. Her şey çok değişti Yamaç, gözünü seveyim.
Ne değişti? Burası benim evim. Ben niye gidiyorum, nereye gidiyorum?
Cumali'yi gördün değil mi? Abini gördün.
Gördüm evet, bir garip.
Ona yaptığının aynısını sana da yapacak.